Sana bir şey yapsana.
Bir şey yapmayacağım abla ben. Abla bir şey yapmayacağım ki ben.
Kız sen Yılmaz'la ne yapmaya uğraşıyorsun kız?
Abla vallahi uğraşmıyorum ben Yılmaz'a, sildim ben seneden.
Kız sen Yılmaz ne böyle yaptı dedin Ayşe.
A abla vallahi sildim ben M S N'den ama abla, abla ben sildim onu M S N'den.
Yılmaz sildiğini anladım Ayşe. Beni dinle.
Bilmiyorum abla.
Sen Yılmaz'la ne yapmaya uğraşıyorsun?
Abla ben vallahi bir şey yapmadım ki.
Kız sen Yılmaz'la ne yapmaya uğraşıyorsun bana söyle.
Gerçek vurma abla. Abla vallahi bir şey yapmadım. Gözüm ağrıyor.
Ağlama. Bakayım.
Gözüm ağrıyor.
Gözlük tak.
Takıyorum evde.
Burada da tak.
Takacağım abla.
Bak. Yılmaz'la uğraşma.
Uğraşacağım abla.
Yılmaz şimdi içmekten başını kaldırmış. Sen biliyor musun? Şükredir kesin. Şükriye.
Burnum kanay. Burnum kanay.
Bakayım. Kanamay, kanamay, sümük akıyor. Yılmaz'la uğraşma. Yılmaz'la, Yılmaz gacesinden ayrıldı. Kimden ötürü biliyor musun sen?
Kimden ötürü abla? Abla vallahi ben bir şey yapmadım abla.
Benden ötürü mü, senden ötürü mü? Benden ötürü mü, senden ötürü mü?
Abla vallahi ben bir şey yapmadım.
A, A işte.
Abla vallahi bir şey yapmadım.
Benden ötürü mü, senden ötürü mü? Ağlama. Hasta mısın?
Hastayım, sigara alıktım, sigara alıktım.
Neyin var? Kime?
Yılmaz'a.
Alıkmayacaksın.
Tamam abla.
Yılmaz'la senin aranda bir şey var mı?
Yok olmadı. Vallahi ben bitti, sildim, hepsi bitti.
Olmayacak da zaten.
Yok vallahi yok abla.
Olmayacak da zaten.
Olmayacak. Tamam.
Olma, olmayacak da zaten.
Gerçek oluyormuş.
Yılmaz'ı sileceksin. Yılmaz'ı engelleyeceksin, tamam mı? Çek ellerini. Çek ellerini. Çek.
Gözüm gözüküyor mu?
Gözlük tak dedim ya az önce. Niye beni dinlemiyorsun Ayşe? Ha?
Gözlüklerime bana.
Bana bak. Yılmaz'ı sileceksin. Yılmaz'ı engelleyeceksin. Bir kere daha Yılmaz'la uğraşma, tamam mı?
Tamam abla.
Benim arkadaşım ne kadar ağladı biliyor musun sen? Ben seninle ne yapacağım bilmiyorum, bilmiyorum. <laughs> Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Kötü.
Ben seni ne yapacağım ya? Ne yapacağım ben seni? Vereyim seni Cumali'ye.
Burada.
Siksinler mi sokakta? He?
Abla ben ne diyeyim Cumali?
İstiyor mu?
İstemiyorum galiba. İstemiyorum abla, vallahi bir daha yapmayacağım.
Bak.
Efendim.
Yılmaz'la uğraşma. Benle de uğraşmayı kes. Bir de Suzi'yle. Seni değil vurmaya, Suzan gibi koruyacağım.
Oğlum gerçek vuruyor.
Anladın mı? Tabii gerçek vuracağım.
Gerçekten yapıştırdım.
Abla niye böyle vuruyor?
Ne olacak?
Bak bitti. E bu kadardı.
Daha bir şey olmayacak mı abla?
Belki olmayacak.
Biz barıştık mı? Olmayacak mı?
Olmayacak.
Tamam abla.
Sileceksin emme Yılmaz'ı.
Tamam.
Numarasını da sileceksin. Mesleğinizden engelleyeceksin Yılmaz'ı.
Bir daha mı vursun?
Engelleyeceksin.
Tamam abla.
Bana bak.
Ha.
Üç oldu bu.
Ha?
Bir kere daha benimle uğraşma. Yılmaz'ı sil. Engelle.
Anladık be.
Bir de Suzi'yle.
Bana bak hanım, hanım.
Seni değil bu.
Seni var ya sözü başlayacaklar orospu.
Yılmaz'ın kavgasında
Yeter artık gari. Aa, sikeceğiz, sikeceğiz, ne olur.
Ayşe böyle konuşma adıyla. Sen, sen de Yılmaz'ı bitirecek.
Bir de sen gerçekten vurdun. Orospu.
Senin gözlerini gözlerini çıkartacak ortaya.
Suzi'den Suzi'liğini bil.
Anladın mı? Bak Suzi'yle Yılmaz demiş ki Ayşe gitti Yılmaz'a nimet alır.
Ne demek? Ben seni neden seviyorum? Asla şerefsiz.
Şeyle vur. Zehirleri kırlar.
Gerçekten vurdun.
Herhalde gerçekten burada. Sen de bitir artık Şükrü.